Yeni bir Top beş videosuyla birlikteyiz.
Evet, görüyorum yılbaşı böyle konseptleri falan yapmışsın. Yani bu sefer ben ekstra heyecanlıyım. Ne soracağın benim için önemli çünkü yıl sonu. E başlıyorum o zaman ben.
Seni yılbaşı konsepti karşıladı.
Evet, çok güzel görünüyor her şey. Ee, hemen başlıyorum.
Fark ettiysen bugün seni yılbaşı konsepti karşıladı.
Evet, çok güzel olmuş. <laughs> Süslü süslü. Ee, istersen sorulara geçelim hızlıca.
Tamamdır. Bugün seni yılbaşı konsepti karşıladı.
Evet, yılbaşı konsepti. Yılbaşına çok hazırım. <laughs> Ee, çok heyecanlıyım. Hızlıca başlamak istiyorum.
Farkındaysan bugün seni yılbaşı konsepti karşıladı.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
<laughs> Ee, ben istersen vakit kaybetmeden sorularıma başlayayım.
Tamamdır.
Tamam.
Top beş video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Ee, istersen soruya geçebilirsin.
Tamam, hemen çekiyorum.
Bugün Top beş video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Fark ettiysen seni bir yılbaşı konsepti karşıladı.
<laughs> Evet, oldukça güzel olmuş. Ee, yılbaşına yaklaşıyoruz. Ee, ne zaman yayınlayacaksın merak ediyorum ama az çok konsepti anladım.
İstersen vakit kaybetmeden sorulara geçebiliriz.
Tamam. Birinci soruyla başlıyorum.
Böyle karıştırıyorum. Yine geçen sefer biraz terlettin. Açıyorum. Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş. <laughs> Ya. Evet. Tacımı alayım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bir saniye. Bunları sen mi hazırladın? Nasıl oldu? Güzel mi? <laughs> Teşekkür ediyorum.
Güzel bir karıştırmak istiyorum. <laughs> Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş. Güzel bir soruyla <laughs> başladım bence. Tacımı alayım hemen.
Evet.
Şöyle bugün soru yok. Kağıtların hepsi aynı. iki bin yirmi iki yılı için mesajını, yılbaşı mesajını dinliyoruz.
Yine bize ne sorular hazırladın? Bakalım. Ee, bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş. Ya inanamıyorum, çok şanslıyım galiba. <laughs> Hemen şöyle bir
Pınar, bugün soruların hepsi aynı.
diyorum.
Bugün hiç soru yok. Ee, senden iki bin yirmi iki yılı için mesajını bekliyoruz.
Ya.
Bakalım neler hazırladım bize.
Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş.
Bugün soruların hepsi aynı. Bugün soru yok. Kağıtta da okuduğun üzere bugün e, yeni yıl dileğini senden dinleyeceğiz.
Gerçekten mi? Evet. <laughs> Takıyorum o zaman.
iki bin yirmi iki yılı için senin mesajın nedir? Dinliyoruz.
Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş.
Elif, bugün sorular, soru kağıtlarının hepsi aynı. Bugün soru yok. Ee, senden sadece iki bin yirmi iki yılı dileğini ve mesajını dinleyeceğiz.
Tamam.
Sana yılbaşı tacını teslim ediyorum.
İlk sorumuza başlıyorum. Biraz uzun bir soru sanki. Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş. Ya ciddi misin sen? <gasps> Bu sürpriz şu anda. İnanamıyorum. Soru beklerken böyle mi devam edeceğim?
Nilda'cığım, bugün e, kağıtların hepsinde aynı şey yazıyor. Bugün soru yok.
Aa.
E, senden iki bin yirmi iki yılı için e, mesajını dinliyoruz.
Ee, çok güzel olmuş bu arada bu konsept. Ee,
Top beşin birinci sorusuyla başlıyorum. Çok tatlısın. <laughs> Bugün soru yok. Moderatörden yılbaşı tacını iste ve yeni yıl mesajını paylaş.
Semra, bugün kağıtların hepsinde e, okuduğun e, yazı yazıyor. Bugün soru yok. Sadece senden tacını şöyle uzatayım. Bugün e, iki bin yirmi iki yılı için e, mesajını dinliyoruz.
E, zor zamanlardan geçtik Mustafa, biliyorsun. E, koronadır, pandemidir derken e, herkesin zorlandığı birkaç yıl oldu. Gerçekten birkaç yıl oldu. Bunu söylemek aslında kötü bir durum ama umarım iki bin yirmi iki herkes için güzel bir yıl ve sağlıklı bir yıl olur. En önemlisi sağlıklı bir yıl olur. Çünkü biz İ K'cılar olarak e, mülakat yaparken e, adaylarımızdan hani korona oldum, e, yatıyorum e, çok fazla duyuyoruz ve bu gerçekten bizi çok üzüyor. Hani hastalanmaları gerçekten bizim için üzücü bir durum. Umarım herkes için sağlıklı bir yıl olur. Bunu diliyorum.
E, iki bin yirmi iki yılı için yeni yıl mesajını senden dinliyoruz.
Şaşırttın beni aslında ama e, iki bin yirmi iki yılı için öncelikle tüm dünyaya sağlık diliyorum. Ee, onun dışında herkesin e, bolca kahkaha atacağı, bolca istediği e, şeylerin, organizasyonların, her şeyin içinde olacağı, kalbinden ne geçerse e, gerçekleşeceği bir e, yıl olmasını diliyorum herkes için. E, kendim için de aynı şeyleri diliyorum aslında. E, Böyle bu şekilde söyleyebilirim.
Yeni yıl mesajım iki bin yirmi iki için e, bu yılı aratmaması. <laughs> Öyle başlamak istiyorum. Şu anki hayatımda olan hiç kimsenin eksilmemesi. Şu ankilerle devam etmek istiyorum. Bunun dışında sağlık kesinlikle. E, sağlıklı, sevdiklerimle, huzurlu e, nice senelere daha olsun. Söyleyebileceğim bol placement'lı, <laughs> bol gülmeli, e, sağlıklı bir şekilde özgürce gezebildiğimiz bir yıl olur umarım. Çok teşekkür ederim. Güzel bir soruydu bence. Umarım herkes yeni yılını sevdikleriyle sağlıklı bir şekilde geçirir.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir iç, bizim için aslında çok iyi olmadı. Ee, pandemiyle uğraşıyoruz zaten iki bin yirmiden beri. E, mental olarak çok fazla tükendiğimiz bir dönem oldu. Ee, ben iki bin yirmi ikiden umutluyum. Hem kendim için hem de ülkem için. Güzel şeyler olacağını diliyorum. Ee, öyle ümit ediyorum. Ee, herkese başarılı, sağlıklı, ideallerini gerçekleştirebildiği bir yeni yıl diliyorum aslında.
Ee, öncelikle e, her şeyin güzelini diliyorum hepimiz için. Ee, hem aslında dünyaya hem ülkemize. Umarım bu pandeminin e, en kısa e, sürede inşallah sonuna geliriz ve e, aslında e, umarım her şey güzel olur hepimiz için. İş hayatında inşallah herkes dilediği işe kavuşur bu arada. Umarım adaylar teklifleri kabul eder. <laughs> Şu an bizim işimiz için e, aslında önemli olan bir şey bu. Ama bunun dışında da e, dediğim gibi şaka bir yana inşallah her şey herkes için çok güzel olur. E, en başta sağlık olsun. <laughs> Bence gerisi e, bir şekilde hallolur. E, sağlıkla, mutlulukla dolu yeni bir yıl diliyorum hepimize.
E, izleyenlerin şunu bilmesini isterim Mustafa. E, öncelikle başta İkaros and Partners e, ailesindeki e, yöneticilerime, takım arkadaşlarıma, e, birlikte mesai paydaşlarım olan herkese, hizmet verdiğimiz iş ortaklarımıza e, ve canım ülkemdeki tüm vatandaşlara, e, tüm insanlara e, çok güzel bir yıl diliyorum. E, eminim ki benzer dilekleri almışsındır. En başta sağlık. Eskiden sağlık olsun dediğimizde çok klişe, her zaman söylenen bir söz gibi gelirdi ama bence pandemi sonrası bunun kıymetini dünya insanları olarak hep birlikte anladık diye düşünüyorum. Herkese sağlık dolu bir yıl diliyorum.
Sağlıklı olduktan sonra da e, kimi ne mutlu ediyorsa, ne olduğunda e, insanlar kendisini mutlu edecekse onun herkes için gerçekleşmesini dilerim. E, bizler için de başarı dolu bir yıl diliyorum. E, iki bin yirmi biri bugün çektiğimiz gün itibariyle çok başarılı bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. Daha çok küçük bir yolumuz daha var. Ee, çekim günümüzü biliyor mu izleyenler bilmiyorum ama çok az kaldı yıl sonu hedefimizi de gerçekleştirmeye. Dilerim iki bin yirmi iki İkaros and Partners ailesi için ve bu videoyu izleyen herkes için bir önceki yıldan kat be kat üzerine katarak sonuçlandırdığı bir yıl olsun. İş anlamında ne bekliyorsa, özel hayatlarında ne istiyorlarsa, ne bekliyorlarsa gerçekleşmesini dilerim. Seni çok seviyorum. Ee, bu video için de tekrardan çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Ben kendi adıma iki bin yirmi iki yılından e, sağlık, başarı, e, mutluluk bekliyorum. E, hayvan dostlarımızın yanında olmamızı e, buradan herkese bu çağrıyı yapmak istiyorum aslında. E, doğayı daha çok koruduğumuz ve e, daha bilinçli olduğumuz, bize ihtiyacı olan canlılar, canlılara karşı daha bilinçli olduğumuz bir yıl olmasını dilerim iki bin yirmi ikinin. Tabii ki barış diliyorum. E, böyle yani dileklerim aslında böyle. Benim için ön planda olan şeyler biraz daha böyle bize ihtiyacı olan canlılara yönelik aslında. Onlara her zaman yanında olmaya çalışıyorum. iki bin yirmi iki yılında ben bunu yapmaya devam edeceğim. Herkese de bu sosyal çağrıyı yapmak istedim şu anda. Ee, teşekkür ederim. Ee, benim de dileğimi paylaşmama fırsat verdiğin için herkese şimdiden sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Gerçekten hiç soru yok mu şimdi bunların içinde?
Hiç soru yok. <laughs>
<laughs> Emin misin? Çekeyim mi bir tane daha?
Çek.
<laughs> Şu an merak ettim çünkü. Bazıları uzun gözüküyor. Sanki soru varmış gibi. Hakikaten yok bu arada arkadaşlar. <laughs>
İkinci soruya, ikinci soruya geçiyorum.
Zaten soru yıl bugün yılbaşı mesajın.
Evet. Yılbaşı mesajım. Aa, vermedim. Yılbaşı mesajım yok <laughs> diyormuşum. Tamam. Ee, yılbaşı mesajım.
E, herkesin e, istediği şekilde
Bir daha yapabiliriz bu arada.
Tamam.
E, rahatça dolaşabildiği şekilde e, yeni bir yıl diliyorum. Olmadı. Hayır olmadı.
Tamam olsun, toparla.
Toparlayamadım cümleyi. Bir daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Şaka mısın sen? Bu, hiç böyle bir şey beklemiyordum ben.
Soru yok bugün.